Yeni Nesil Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Gamze Hoca. Bu dersimizde üslü ifadelerle, işlemlerle ilgili soru çözeceğiz. Dersin PDF'ini ve kullandığım kaynakları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kağıt kalemler hazırsa dersimize başlayalım. Örneğimizde 6 üzeri eksi 1, 1 bölü x'e ve 2 üzeri eksi 3, 1 bölü y'ye eşit olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım. 6'nın gizli paydası nedir? 1'dir. Eksi 1 sayıyı ters çevir, yani takla attır komutu veriyordu. O zaman 6 üzeri eksi 1 yerine 1 bölü 6 yazarız. O da 1 bölü x'e eşitse içler dışlar çarpımından x'in 6 olduğunu buluruz. 2 üzeri eksi 3 de sayının kuvvetindeki eksi sayıyı ters çevir, takla attır anlamındaydı. Yine paydamız, gizli paydamız 1. Ters çevirirsek ne olur? 1 bölü 2 üzeri 3 olur. Bu da neye eşit? 1 bölü y'ye. 1 bölü 2 üzeri 3 demek 1 bölü 8 demektir. 1 bölü y'ye eşitse içler dışlar çarpımından y'yi de 8 buluruz. X artı y de buradan 14 gelir. Cevabımız Ceyhan. Diğer örneğimizde yukarıda verilen eşitliklere göre C bölü A çarpı B işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Hemen bakalım. 2 üzeri A 1 bölü 8'e eşitmiş. 1 bölü 8 1 bölü 2'nin kübü olarak yazılabilir. Buradan da 2 üzeri eksi 3 olarak ifade edebiliriz. Yani 2 üzeri A 2 üzeri eksi 3'e eşitse, arada eşittir varsa, tabanlar aynıysa üstler de birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Yani A'yı eksi 3 olarak bulduk. 3 üzeri B de 81'e eşit. 81 3'ün 4. kuvvetidir. Tabanlar aynıysa, arada eşittir varsa üstler de eşittir. Buradan B'yi de 4 olarak buluyoruz. 5 üzeri eksi C eşittir 625'e. 625 5'in 4. kuvvetidir. Tabanlar aynıysa, arada eşittir varsa üstler eşittir. O halde eksi C 4'e eşittir. Her tarafı eksi 1'e bölersek C'nin eksi 4 olduğunu bulmuş oluruz. Bizden C bölü A çarpı B işleminin sonucu istenmişti. C yerine eksi 4, A yerine eksi 3, B yerine 4 yazdığımızda eksi 4 bölü eksi 12'den eksinin eksiye bölümü artı 4 bölü 12 ile sadeleştirirsek 1 bölü 3 cevabını buluruz. 1 bölü 3'ü de 3 üzeri eksi 1 olarak ifade ettiğimizde doğru cevap Denizli olur.
Güzel bir örnekle devam ediyoruz. 2 üzeri x a'ya, 3 üzeri x b'ye ve 5 üzeri x c'ye eşit olmak üzere 180 üzeri x ifadesinin a, b ve c türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen 180'i çarpanlarına ayırarak başlayalım. 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Yani 180'i birinci yol olarak şöyle düşünelim. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 olarak düşünebiliriz. Bunun üstüne x yazdığımızda buraya da x yazalım. Bu x kuvvetlere ne yapacaktır? Dağılacaktır. Hepsinin kuvveti 1 olduğu için şöyle dağıtıyorum tek tek hepsini. Yani buradan 2 üzeri x, 2 üzeri x, 3 üzeri x, 3 üzeri x ve 5 üzeri x gelecek. 2 üzeri x gördüğüm yere ne yazacağım? A yazacağım. 3 üzeri x gördüğüm yere B yazacağım. Ve 5 üzeri x gördüğüm yere de C yazacağım. A'lardan 2 tane olduğu için bunu A kare, B'lerden 2 tane olduğu için B kare ve C'lerden bir tane olduğu için C olarak ifade edebilirim. Yani cevabımız Ceyhan olacak. İkinci yola da bakalım. İkinci yol olarak da 180'i 2'nin karesi, 2 tane 2 olduğu için 3'ün karesi ve bir tane 5 olduğu için 5 üzeri 1 olarak ifade edelim. Yine kuvvetimiz x olacak. X'i yine dağıttığımda 2 üzeri 2x, 3 üzeri 2x ve 5 üzeri x gelecek. 2 üzeri 2x yerine 2 üzeri x'in karesi yazabilirim. Çünkü çarptığımda yine 2 üzeri 2x'i veriyor. Burada da 3 üzeri x'in karesi olarak yazabilirim. Ve 5 üzeri x yazalım. 2 üzeri x gördüğümüz yere a yazarsak a'nın karesi gelir. 3 üzeri x gördüğümüz yere b yazarsak b'nin karesi gelir. 5 üzeri x yerine de c yazdığımızda yine aynı cevabı elde etmiş oluyoruz. Yani cevabımız Ceyhan. Örneğimizde işleminde x kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz tabanların hepsi 2'nin kuvveti olacak şekilde yazılabiliyor. O halde tabanları 2'nin kuvveti olacak şekilde yazarak başlıyorum. 2 üzeri x çarpı 4 yerine 2'nin karesi. X'inci kuvvetleri unutmayalım. 8 yerine 2'nin 3. kuvveti. 4 yerine 2'nin 4. kuvveti.
128 yerine 2'nin 7. kuvveti ve 4 yerine 2'nin karesi yazabiliriz. Bir de bunun 28. kuvveti var. Üssün üssü olduğunda ne yapıyorduk? Üsleri çarpıyorduk. Düzenlersek şimdi 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri 4x 2 üzeri 7x eşittir 2 üzeri çarptığımda 56'ya eşit oluyor. Yine üslü sayılarda çarpma işlemi var. Tabanlar aynı. Üsler ne yapılacak? Toplanacak. 2 üzeri x artı 2x artı 3x artı 4x artı nokta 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 7x eşittir 2 üzeri 56'ya. Üsleri topladığımızda 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı 28 olduğundan 2 üzeri 28x'i elde ederiz. O da 2 üzeri 56'ya eşitmiş. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa, arada eşittir varsa üsler de birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Yani 28x 56'ya eşitse her tarafı x'in önündeki katsayıya yani 28'e böldüğümde x'i 2 olarak buluyorum. Cevabımız 2. Diğer örneğimizde 8 üzeri x artı 2 sayısının %25'i 16 üzeri x olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş. Hemen 8 üzeri x artı 2'yi %25'i sorulduğu için 25 bölü 100 ile çarpıyorum. O da neye eşitmiş? 16 üzeri x'e eşitmiş. Yine 8 yerine 2'nin 3. kuvveti yazalım. Bunları da sadeleştirdiğimizde 25'e bölersek payı ve paydayı buradan 1, buradan 4'ü elde ediyorum. 4 yerine de 2'nin karesi yazalım. 16 yerine 2'nin 4. kuvvetinin bir de nesi var? X'inci kuvveti var. Bunları da çarptığımda üstün üssü olduğu için 2 üzeri 3x artı 6'yı elde ediyorum. Çarpı 1 bölü 2'nin karesini 2 üzeri eksi 2 olarak yazabilirim takla attırdığımda. Kuvvete ne gelir? Eksi gelir. Bunları da çarptığımda 2 üzeri 4x'e eşit olmuş oluyor. Yine üslü sayılarda çarpma işlemi var. Tabanlar aynı. Üstler ne yapılacak? Toplanacak. Yani 2 üzeri 3x artı 6 artı eksi 2 eşittir 2 üzeri 4x'e. 2 üzeri 3x artı 4 yapar burası. 2 üzeri 4x'e eşitmiş. Yine tabanlarım aynı. Arada ne var? Eşittir var. O halde üstler nedir? Birbirine eşittir. 3x artı 4 4x'e eşitse 3x'i karşıya eksi olarak atarım. 4x'ten 3x çıkarsa x kalır. X kaça eşit olmuş olur? 4'e. Cevabımız 4.
Örneğimizde a sıfırdan farklı bir tam sayıdır. Bu eşitlikte x kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz tabanlarımız hep a aynı yani. Payda çarpma işlemi var. O halde üstler ne yapılacak? Toplanacak. Yani a üzeri 5 artı 2x eksi 4 artı 3 eksi x bölü a'nın da gizli kuvveti nedir? Paydadaki 1'dir. A üzeri 1 eşittir 1. Düzenlersek a üzeri 2x eksi x ne yapar? X yapar. 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır. 1 ile de 3'ü toplarsak 4 olur. Bölü a üzeri 1 eşittir 1. Bölme işlemi yapıyorum. Tabanlar aynı, üstler çıkartılır. X artı 4 eksi 1 eşittir 1'e. Yani a üzeri x artı 3 oldu burası. Eşittir 1'e. 1 yerine a üzeri 0 yazabilirim. Bunu yazmamdaki amaç tabanlar aynı olsun ki üstleri birbirine ne yapayım? Eşitleyeyim. Çünkü arada eşittir var. O halde x artı 3 neye eşit olacak? 0'a. X'i buradan eksi 3 olarak bulurum. Diğer örneğimizde a ve b tam sayıdır. İşleminde b kaçtır diye sorulmuş. Dikkat ederseniz tabanlarımız aynı. O halde üstler ne yapılacak? Çıkartılacak. 2 üzeri a eksi b eksi a bölü 2 üzeri eksi 2b eşittir. Eksi 1 bölü 2'nin karesini. Burada 1 bölü 2 yerine 2 üzeri eksi 1 yazabilirim. Eksi 2 üzeri eksi 1'in bir de nesi var? Karesi var. A'lar birbirini götürür. Çünkü A'dan A çıkarsa 0 kalır. Burada 2 üzeri eksi B kaldı. Bölü 2 üzeri eksi 2B eşittir. Bu kuvvet hem eksiği çift olduğu için hem de neyi etkiler? Kuvvetimizi etkiler. O halde eksiği ne yapar? Artı ve bunları çarptığımda da 2 üzeri eksi 2 olur. Yine tabanlar aynı. Bölme işlemi var. Üstler çıkartılır. 2 üzeri eksi b eksi eksi 2b eşittir 2 üzeri eksi 2'ye. Buradaki eksiler artıya dönüşür. 2b'den b çıkarsa b kalır. Yani eksi b artı 2b b yapar. 2 üzeri b eşittir 2 üzeri eksi 2'ye. Tabanlarım aynı. Arada eşittir var. O halde üstler de birbirine eşit. Yani b eşittir eksi 2'ye diyoruz. Örneğimizde x ve y tam sayı olmak üzere m 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y ve m 2 basamaklı bir tam sayı ise m kaç farklı değer alabilir diye sormuş. M'nin iki basamaklı bir tam sayı olmasını istiyor ve bunun farklı değerlerini arayacağız. X ve y de tam sayı olduğu için x ve y negatif değerler de alabilir, sıfır da olabilir, pozitif değerler de alabilir.
O halde negatif olma durumunu düşünelim x'in ve y'nin. X'e eksi 1, y'ye eksi 2 verdiğimizi düşünelim. O zaman ne olur? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 9'dan 1 bölü 18 gelir. 1 bölü 18 iki basamaklı bir tam sayı değildir. Negatif değerler verdiğimde iki basamaklı bir tam sayı alma şansım yok. Yani her ikisine de negatif değer veremiyorum. Bir tanesine negatif değer versem, mesela x'e negatif değer versem 2 üzeri eksi 2, y'ye pozitif değer versem 3 üzeri 4 mesela. O zaman da 1 bölü 4 çarpı 81 gelir. 81 ile 4 sadeleşemez. Dolayısıyla bana iki basamaklı bir tam sayı vermez. Yani 2'nin kuvvetleri ile 3'ün kuvvetleri hiçbir şekilde sadeleşemediği için bunlardan bir tanesine de negatif alamıyorum. Ya da aynı şekilde y'yi negatif, x'i pozitif alsaydım kuvvet olarak, o zaman yine 2'nin ve 3'ün kuvvetleri sadeleşemeyeceği için yine olmayacaktı iki basamaklı bir tam sayı. O yüzden x'in ve y'nin negatif olma durumunu eliyorum artık. 0 ve pozitif olma durumlarını inceleyeceğim. Mesela x'e 0 versek 2 üzeri ne olur? 0 olur. 2 üzeri 0 ne demektir? 1 demektir. 3 üzeri 0 versem o da 1 olur. 1 kere 1'den 1'i elde ederim ki iki basamaklı bir sayı olmuyor. 3 üzeri 1 versem 1 çarpı 3 üzeri 1'den 3 gelir. O da iki basamaklı bir tam sayı olmuyor. 2 versem y'ye 2 üzeri 0 çarpı 3 üzeri 2'den yani 9 olur. Yine iki basamaklı bir tam sayı olmuyor. O yüzden 3 vererek başlıyorum y'ye. 1 çarpı 3 üzeri 3'ten 27 geliyor. Daha sonra 3 üzeri 4 de verebilirim y'ye. Yani y'ye 4 de verebilirim. 1 çarpı 3 üzeri 4'ten 81 gelir. Y'ye 5 değerini veremiyorum çünkü 3'ün 5. kuvveti 343 yapar ve artık 3 basamaklıya dönüyor. O halde x'e 1 değerini veriyorum. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 0 desem zaten 1 basamaklı oluyor. 3 üzeri 2 desem, 3 üzeri 1 desem pardon, yine bir basamaklı oluyor. 6 yapıyor. 3 üzeri 2 desem 2 çarpı 9'dan 18 yapıyor. Yani bunu alabilirim. Yine 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 3 desem 3 üzeri 3 27, 2 ile çarparsam 54 yapıyor. Oldu. 3 üzeri 4 81 yapıyor. 2 ile çarparsam 3 basamaklı bir sayı yapıyor. O yüzden x eşittir 2 ile devam ediyorum. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 4 yapıyor. 3 üzeri 0 desem 1 yapar. 4 kere 1 4, 1 basamaklı olmadı. O zaman 1 verelim y'ye. Yani 4 kere 3'ten 12'yi alabiliriz. 2 basamaklı bir tam sayı olur.
3'ün karesi dersek yine oluyor. 4 kere 9'dan 36. 36 da 2 basamaklı bir tam sayı. Ama 3 üzeri 3 verirsem, yani y'ye 3 verirsem 27 çarpı 4 artık 3 basamaklı bir tam sayı oluyor. O yüzden onu almıyorum. 3 ile devam ediyorum. Yani x'e 3 vererek devam ediyorum. 2 üzeri 3 çarpı 8 yaptı. 3 üzeri 0 desem 1 yapar. 3 üzeri 0. 8 kere 1'den 8 olur. O 1 basamaklı bir tam sayı olduğu için onu alamıyorum. 1 yazacağım buraya. Yani y'ye 1 vereceğim. 8 kere 3 24. 2 basamaklı bir tam sayı. Yine 8 kere 9 72. O da 2 basamaklı bir tam sayı. Ama 8 çarpı 27 yani y'ye 3 verirsem o zaman 3 basamaklı bir tam sayı oluyor. O yüzden 4 ile devam ediyorum. X'e 4 vererek devam ediyorum. 2 üzeri 4 16 yapar. 16 zaten kendisi 2 basamaklı bir sayı olduğu için 3 üzeri 0 yazabilirim buraya. 16 çarpı 1'den 16 gelir. Yine 3 üzeri 1 verdiğimde 16 çarpı 3'ten 48 geldi. Ama 16 çarpı 3 üzeri 2 dediğimde artık 2 basamaklı değil 3 basamaklı bir sayı oluyor. O yüzden burada bırakıyorum. X'e 5 vererek devam ediyorum. 2 üzeri 5 32. 3 üzeri 0 alabilirim o yüzden. 32 çarpı 1'den 32 2 basamaklı bir tam sayıyı verir. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 dediğimde 32 çarpı 3 96 yapar. X'e 6 vererek devam ediyorum. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 0 dersem 2 üzeri 6 64. 64 kere 1 64, 2 basamaklı bir tam sayıyı verdi. Ama 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 1 dediğimde ne oluyor? 64 çarpı 3 3 basamaklı bir tam sayı oluyor. O yüzden onu alamıyorum. 7'ye geçeceğim. X eşittir 7 için 2 üzeri 7 128 yapıyor zaten burası. Yani 3 basamaklı bir tam sayı yaptı. Artık 7 ve sonrasını ne yapamıyorum? Alamıyorum. Yani kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane farklı m değeri alabilir diyoruz. Örneğimizde verilen KLMN sayılarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen bakalım. K 1 üzeri 200 yani ne demektir? 1 demektir. 1'in bütün pozitif kuvvetleri 1'dir çünkü. L 4 üzeri 25. 4 yerine 2'nin karesi yazarsak 2 üzeri 50 demektir bunları çarptığımızda. M 8 üzeri 19. 8 yerine 2'nin 3. kuvveti yazarsak Ne yapar? 2 üzeri 57 yapar. N'ye bakalım. N'de 16 üzeri 15. 16'yı 2 üzeri 4 olarak yazarsak 2 üzeri 4'ün 15. kuvveti de 2 üzeri 60 yapar. Şimdi bu sayıları, yani K, L, M, N sayılarını sıralayabilmem için hepsinin tabanı aynı olması lazım. Ama K1, o yüzden burada K yerine ne yazabilirim? 2 üzeri 0 yazabilirim 2 tabanında olması için. 1 yerine 2 üzeri 0 yazdık. Artık sıralama yapabiliyorum. Tabanları aynıysa ve pozitifse kuvvetlere bakıyorum. Kuvveti büyük olan daha büyüktür diyorum. O halde en küçük hangisi olur? 2 üzeri 0. Sonra 2 üzeri 50. Sonra 2 üzeri 57. Sonra 2 üzeri 60. Yani en küçük K, sonra L, sonra M, sonra N. Cevabımız Adana. Diğer örneğimizde verilen sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayı hangisi olur diye sormuş. Sayılara dikkat ederseniz 2'nin ve 3'ün kuvvetlerinin çarpımı şeklinde yazılmış ve kuvvetlere baktığımızda en küçük kuvvetin 9 olduğunu görüyoruz. Yani hem 2'nin hem de 3'ün 9. kuvveti bütün sayıların içinde var. O halde 2'nin ve 3'ün 9. kuvvetini benzetecek şekilde sayıları ne yapalım? Parçalayalım, yani yeniden oluşturalım. 2 üzeri 10 yerine 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 9 yazabiliriz. Zaten üslü sayılarda tabanları aynıysa çarpma işleminde üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. 1 ile 9'un toplamı bize neyi verecek? 10'u verecek. Yine 3 üzeri 12'yi de 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 9 olarak parçalayabiliriz. Burada her ikisinde de 9. kuvvet olduğu için bunları ortak üst parantezinde yazabiliriz. Yani 2 çarpı 3'ün 9. kuvveti olacak şekilde. Yani tabanlar çarpılır. Üstler aynıysa tabanlar ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. 2 ile 3'ün kübünün çarpımı da 54 yapar. Yani buradan ne geldi? 54 çarpı 6 üzeri 9 geldi. B'ye bakalım. 2 üzeri 11 çarpı 3 üzeri 11. 2 üzeri 11 yerine 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 9, 3 üzeri 11 yerine de 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 9 yazabiliriz. Yine buradan da ne gelecek? 4 çarpı 9'dan 36 çarpı 2 çarpı 3'ün 9. kuvveti, yani 36 çarpı 6 üzeri 9 gelecek. C'de de 2 üzeri 11 çarpı 3 üzeri 10 var. Yani 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 9 ve 3'ün birinci kuvveti çarpı 3 üzeri 9 olarak yazabiliriz.
2'nin karesi 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 2 çarpı 3'ün 9. kuvveti yani 12 çarpı 6 üzeri 9 geldi. D'de de 2 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 9 var. 3 üzeri 9 zaten hazır verilmiş. 2 üzeri 12'yi de parçalarsak 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9. Yani 8 çarpı 2 çarpı 3'ün 9. kuvveti 8 çarpı 6 üzeri 9 gelecek. E'ye bakalım. 2 üzeri 13 çarpı 3 üzeri 10. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 9 olarak parçalıyorum. 2 üzeri 4 16. 16 ile de 3'ü çarparsak 48 yapar. 48 çarpı 2 çarpı 3'ün 9. kuvveti yani 48 çarpı 6 üzeri 9 geldi. Şimdi dikkat ederseniz bütün sayılarda 6 üzeri 9 çarpanı var. O halde sayıların büyüklüğünü ve küçüklüğünü 6 üzeri 9'un önündeki sayılar belirleyecek. Yani 54, 36, 12, 8 ve 48 belirleyecek. Bunlardan küçük olan en küçüktür diyeceğiz. Yani 8 bunların arasında en küçük olduğu için D en küçük. Daha sonra 12 ile C küçük. Daha sonra 36 ile B küçük. Daha sonra 48 ile E küçük ve en büyük de 54 ile A oluyor. Ama bizden ortadaki sayıyı istemişti. Ortadaki sayımız B olacak. Cevabımız B. Yeni nesil sorularla devam ediyoruz. Bilgisayarlar verilerini ifade etmek için binary kodlarını kullanır. Sistem klavye üzerinde bulunan harf, rakam veya sembollere duyarlı olup varsa 0 yoksa 1 sayılarıyla oluşturulan bir koda dönüştürür. Örneğin R harfinin kodu bu olup değeri 74'tür. Bu değer aşağıdaki gibi hesaplanmaktadır diyor. Dikkat ederseniz hep 2'nin kuvvetleriyle her bir sayı çarpılmış ve daha sonra toplanmış ve 74 sonucuna ulaşılmış. Peki ne taraftan çarparak başlanmış? İlk önce 0 ile sonra 1 ile 2'nin kuvvetleri çarpıldığı için buradan başlanmış. Bakın. 2 üzeri 0 ile 0'ı çarpmış. Sonra 2 üzeri 1 ile 1'i çarpmış. Yine 2 üzeri 2 ile 0'ı, 2 üzeri 3 ile 1'i, 2 üzeri 4 ile 0'ı, 2 üzeri 5 ile 0'ı, 2 üzeri 6 ile 1'i ve yine 2 üzeri 7 ile 0'ı, 2 üzeri 8 ile 0'ı çarpmış. Zaten 0'ın çarpma işleminde yutan eleman olduğunu biliyoruz. O yüzden sadece birlere bakmamız yeterli. Hangisi 1 ile çarpılmış? 2 üzeri 6, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 1. Bunları topladığımızda 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 3 8 ve 2 üzeri 1 2 olduğundan toplam 74 olarak bulunmuş. Buna göre değeri 89 olan G harfinin kodu binary aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. O halde A şıkkıyla başlayalım.
2 üzeri 0 ile başlıyoruz. 0'ı çarpmaya. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 7 ve 2 üzeri 8. Sadece birlere bakalım. 2 üzeri 8 var, 2 üzeri 5 var, 2 üzeri 4 var ve ne var? 2 üzeri 2 var. Bunları toplayalım. 2 üzeri 8, 256, 2 üzeri 5, 32, 2 üzeri 4, 16 ve 2'nin karesi de 4 olduğu için bu toplam zaten 89'u geçti. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B'ye bakalım. Yine 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Diğerlerine bakmıyorum zaten 0 olduğu için. 1 ile çarpılanları alıyorum sadece. 2 üzeri 4 kaç yapıyor? 16. 2 üzeri 3, 8. 2'nin karesi 4. Bu toplamda 28 yaptı. Ve B'yi de eledik. C'ye bakalım. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6. Diğerlerine bakmıyorum. Bunları toplayacağım. 2 üzeri 6, 64, 2 üzeri 4, 16, 2 üzeri 3, 8, 2 üzeri 0, 1. Topladığımızda burası 80, 88, 89 yaptı. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. D'ye de bakalım. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6. Topladığımızda yine 1 ile çarpılanları 64 artı 16 artı 2 artı 1, 80, 82, 83 yaptığını görüyoruz. Yani cevabımız neydi? Ceyhan'da. Sorumuzda işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Tabanlar aynı, dikkat ederseniz çarpma işlemi var. O halde üstler toplanacak. 28 üzeri 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 7 bölü 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 7. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'yi topladığımızda 28 sonucunu elde ederiz. Aynı şekilde burası da 28 yapar. Yani 28 üzeri 28 olur. 28'in kuvveti 1'dir. Tabanlarımız aynı. Bölme işlemi var. O halde üstler çıkartılır. 28'den 1'i çıkardığımızda 28 üzeri 27 cevabımız olur. Yani Bolu.
Son sorumuzda eşit miktardaki yoğurt ve sütün içinde bulunan yararlı bakteriler laboratuvar ortamında inceleniyor. Yoğurdun içinde 2 üzeri 13, sütün içinde 8 üzeri 4 tane bakteri olduğu tespit ediliyor. 1 saatin sonunda yoğurdun içindeki bakteri sayısı 4 üzeri 2, yani 4'ün karesi katına, sütün içindeki bakteri sayısı da 2'nin kübü katına çıkıyor. Buna göre 1 saatin sonunda yoğurdun içinde bulunan bakteri sayısının sütün içinde bulunan bakteri sayısına oranı kaçtır diye sorulmuş. O halde yoğurt ve süt yazalım şu şekilde. Yoğurdun içinde eşit miktardaki yoğurt ve sütün içinde yoğurtta 2 üzeri 13 bakteri, sütün içinde de 8 üzeri 4 bakteri olduğu görülüyor. 1 saatin sonunda yoğurdun içindeki bakteri sayısı 4'ün karesi katına. Yani 1 saat sonra diyelim şöyle. 2 üzeri 13 çarpı 4 üzeri 2 dersek 2 üzeri 13 çarpı 2'nin karesinin karesi 2 üzeri 13 çarpı 2 üzeri 4 2 üzeri 17 oldu. 1 saat sonunda yoğurttaki bakteri sayısı. Aynı şekilde 1 saat sonra sütteki bakteri sayısına bakalım. 8 üzeri 4 vardı. 2 üzeri 3 katına çıkmıştı. 8 yerine 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvveti dersek bunlar çarpılır. 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 15 olduğunu görürüz bakteri sayısının 1 saat sonunda. 1 saatin sonunda yoğurdun içinde bulunan bakteri sayısının sütün içinde bulunan bakteri sayısına oranı kaçtır? O halde 2 üzeri 17 bölü 2 üzeri 15 dersek tabanlar aynı, üstler çıkartılır. 2 üzeri 2 yani 4 cevabımız. Bu arada üslü sayılarda karşılaştırma ile ilgili detaylı bilgiyi PDF'e bıraktım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.